Sakın Merdo. Sakın bir delilik yapma. Allah'ım ne olur duymamış olsun.
Taze simitlerim var, poğaçalarım yeni çıktı. Sıcak sıcak bunlar. Taze yeni çıktı fırından. Simitçi. Taze simitlerim var.
Bu arabalar niye gitmiyor? Bir şey mi olmuş?
Anlarız şimdi. Hemşerim, bir bak hele ya.
Buyur hemşerim.
İleride bir şey mi oldu? Arabalar niye gitmiyor?
İleride jandarmanın önü kalabalık, o yüzden kapalı.
Hayırdır inşallah.
Kız abisini mi ne öldürmüş? Bu Devranoğlu ailesi yok mu? Onların kızıymış herhalde.
Gülnaz.
Merdo, Merdo dur! Merdo!
Gülnaz!
Merdo.
Kızı bırakın. Abdurrahim abiyi ben öldürdüm. Adım Merdo. Gülnaz'ın hiçbir kabahati yok. Ben yaptım her şeyi. İtiraf ediyorum. Ya neye bakıyorsunuz? Kızı bırakın, beni alın. Katil benim diyorum size.
Asker, kelepçele. Götürün.